Sil baştan sevmek gerek bazen her şeyi.
on.
Neden?
Çünkü Şebnem Ferah söylüyor.
O zaman yapın abi saygı birini Şebnem Ferah.
Aa doğru söylüyorsun lan. Niye bu iş aklımıza gelmedi acaba?
Harbi lan.
Abi sen ne yaparsan yap.
Bunu hemen yapalım ya.
Sen artık Doğan Kabak'la video çekiyorsun, altında Şebnem Ferah yazıyor.
Aa. Evet ya.
Görüyorsun değil mi abi bu yorumları?
Görüyorum. Çok istiyoruz.
Abi bir açıklama bekliyor insanlar senden.
Ya memleketimizde çok değerli sanatçılarımız var. Elbette Şebnem Ferah da onlardan biri. Yalnız biz dayatmacı bir politika izlemiyoruz. Hadi kalk sana saygı bir yapacağız gibi bir durum yok. Onlar ne zaman isterlerse bizim kapımız sonuna kadar açık.
Hmm.
Görüşüyoruz da, konuşuyoruz da. Mesela sıradaki saygı bir olmaz, bir sonraki olur. Kendilerini ne zaman iyi, ne zaman hazır hissederlerse biz de o zaman onların yanında olacağız. O yüzden Şebnem Ferah'ın tabii ki başımızın üzerinde yeri var.
Hatta
Ama o ne zaman isterse, biz değil.
hatta bir Kenan Doğulu postunuz da vardı.
Kenan Doğulu'yla da tabii ki saygı bir yapacağız. Ama ne zaman isterse, biz değil.
Arama değil.
<laughs> Bir kere de bizim istediğimiz zamanda olsun falan.